Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game T R kanalından Gökhan. Bugün sizlerle gene Dream League Soccer iki bin on yedide gizli oyuncu açacağız arkadaşlar. Bu serinin son videosu olacak gizli oyuncu ile ilgili olan. Artık gizli oyuncu almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bu iki bin beş yüz yirmi, normal değeri iki bin yedi yüz otuz beş arkadaşlar. Büyük ihtimalle Lionel Messi'dir. Ya da e, oyunun yaptığı altın oyunculardan biri olabilir arkadaşlar. Onun hakkında bir fikrim yok. Dediğim gibi e, bu gizli oyuncu açtım serisinin son videosu olacak arkadaşlar. Çünkü gelen oyuncular hep forvet oluyor. Benim de forvete ihtiyacım yok açıkçası. Ancak bu iki bin beş yüz yirmilik büyük ihtimalle Messi'dir diye düşünüyorum. O yüzden şimdi sizlerle birlikte gizli oyuncuyu açalım arkadaşlar. Dediğim gibi Messi ama bakalım gene de başka biri de olabilir. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Lionel Messi bizi yanıltmadı arkadaşlar. Çünkü bu değerde Dream League Soccer oynuyorsanız pek oyuncu bulamazsınız. Ya Ronaldo'dur ya Messi'dir. E Messi de bizde olduğuna göre o da Ronaldo'dur arkadaşlar. Şimdi L M Di Maria'yı sağa aldım. Gabi'yi oynatmayacağım arkadaşlar. Gabi'nin zaten bizde pek bir yeri yok. Şimdi Granada'ya karşı sizlerle birlikte maçımızı yapalım arkadaşlar. Messi, Suarez, Ronaldo, Di Maria, Pjanic, Neymar. Şöyle bir altılımız oldu orta saha ve hücum olmak üzere. Kalede Muslera ve sol bek Marcelo. Bir stoper, iki stoper, bir sağ beke ihtiyacım var arkadaşlar. Onu da sizlerle beraber almayı düşünüyorum arkadaşlar. Maça da biz başlıyoruz Granada'ya karşı. Şimdi Di Maria pasını aktardı Henry'e. Henry'den Anderson'a. Anderson Neymar'a. Neymar'dan ileriye bir pas ama gelmedi. Arkadaşlar şu an oyunda kasma olabilir. İlk başlarda bende o oluyor nedense. Telefonda mı sıkıntı var? Telefonumda yeni almıştım ama henüz bir fikrim yok. Şimdi top Ronaldo'da. Ronaldo bir aşırtma Ochoa. Arkadaşlar hareket yaparak bir aşırtma atmayı düşündüm ama Ochoa araya girdi. Şimdi Marcelo kafayı vurdu. Cristiano Ronaldo'ya geldi. Şimdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo arkadaşlar aynı hareketi yapınca iki kere bildiğiniz duvara tosladık. Şimdi Marcelo Suarez'e doğru topaca. Suarez geriye doğru aşırtır mı? Aşırtır. Messi'ye gelir mi? Gelmedi. Şimdi Luis Suarez. Suarez sert vurdu, kaleci Ochoa. Şimdi top Lionel Messi'de. Messi. Messi. Messi sıyrılamadı. Pereira. Miralem Pjanic topu aldı. Şimdi Pjanic. Marcelo Gonzalez aya giren oyuncu.
Şimdi Marcelo Suarez'e doğru attı. Olmadı. Marcelo Gonzalez. Neymar'ın baskısı. Neymar topu alamadı. Şimdi Marcelo baskıyı oluşturdu ve topu aldı. Miralem Pjanic'e. Pjanic'ten Lionel Messi'ye gelmedi. Şimdi Pjanic'te top tekrar. Pjanic Messi'ye aktarmayı düşünüyor. Messi çok güzel sıyrıldı. Şut Ochoa'dan döndü. Şimdi Angel Di Maria. Sağdan geliyor ancak Tamao. Şimdi Wakaso. Arkadaşlar Granada bize karşı koymaya çalışıyor ama golü bulduktan sonra Granada'nın pili bitecek arkadaşlar. Şimdi Bueno, Miralem Pjanic pasını aktardı Suarez'e. Suarez offside arkadaşlar. Henüz golü bulamadık. otuz beşinci dakika. Şimdi Lamban büyük hata gelir mi, gelmedi. Şimdi Pjanic'in baskısı. Lamban'dan topu aldı. Pjanic Cristiano Ronaldo'ya verdi. Ronaldo. Şut, kaleci Ochoa. Arkadaşlar Ochoa da çok iyi bir kaleci. Meksikalı olması lazım. Şimdi Miralem Pjanic ortası içeriye Suarez'e. Suarez vuramadı. Marcelo Gonzalez mi Neymar mı yetişecek? Marcelo Gonzalez yetişti arkadaşlar ve Pereira'ya topu aktardı. Neymar şimdi topu aldı. Çok güzel bir ara pası Luis Suarez'e. Suarez çok kötü vurduk arkadaşlar ya. Böyle bildiğiniz sabit analoğu bıraktık. Topu vurduk. Çok kötü bir vuruş oldu. Golü bulamadığımıza da üzüldüm arkadaşlar. Normalde bu kadar golümüz gecikmez. Şimdi Miralem Pjanic topu aldı. Messi'ye aktardı. Messi. Messi bir aşırtma. Top direkten döndü. Dönen top ve Luis Suarez ve gol. bir sıfır öne geçtik arkadaşlar. Messi'nin top aşırtma vuruşu direkten döndü. Pjanic de topu çok güzel çalmıştı. İşte Lionel Messi. Aşırtma top direkten döndü. Dönen top Luis Suarez tamamladı. O şu anın yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. İlk yarı bir sıfır önde kapadık. Puan seviye Bueno. Tekrar santra yapmak zorunda kalacaklar arkadaşlar. Şimdi şuradan devam et diyelim. Arkadaşlar etkisiz bir maç çıkardığımızı söyleyebilirim gerçekten. Yani hoşuma giden bir maç olmadı ilk yarısından ama ikinci yarıda bunu telafisi olacaktır elbette. Şimdi Di Maria pasını aktardı Messi'ye. Messi çok güzel bir ara pası Suarez'e. Top çok hızlı ve Ochoa <clears throat> özür diliyorum arkadaşlar. Ochoa topu eline aldı. Şimdi Henry kafayı vurabilecek mi? Vurdu. Pasını aktardı Di Maria. Di Maria'dan Lionel Messi'ye. Lionel Messi. Çok güzel pas Suarez'e. Suarez Ochoa öndeydi. iki sıfır oldu. Luis Suarez takımının ikinci golünü attı. Gel Ochoa'dan da büyük bir hata arkadaşlar. Hemen çıktı. Gördüğünüz üzere Ochoa kalesini terk edip etmemek arasında kararsız kaldı ve skor iki sıfır oldu. Şimdi Silva, Bueno, Neymar arkadaşlar böyle hücum oyuncular bir ara bir arada çok fazla olunca en azından biri sönük kalabiliyor. Ronaldo top. Analog gene elimden kaçırdım arkadaşlar. Bazen böyle olabiliyor. Şimdi Bueno. Neymar topu alabilecek mi? Alamadı. Wakaso.
Çok güzel bir top atacaktı ancak olmadı. Vezo, Miralem Pjanic topu alamadı. Samper. Bueno. Şimdi Anderson. Defans arkasına Messi'ye doğru uzattı. Olmadı. Şimdi Di Maria. Çok güzel bir pas. Cristiano Ronaldo'ya doğru. Cristiano Ronaldo. Gole gidiyor. Gole gidiyor. Kaleci Ochoa. Arkadaşlar daha iyi bir vuruş yapabilirdik ama golü atamadık. Şimdi Miralem Pjanic. Ortası içeriye. Angel Di Maria kafayı vurdu. Olmadı. Şimdi Marcelo gerilerden gelip topu aldı ve uzattı Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo içeride arkadaşı var mı diye baktı. Angel Di Maria'ya doğru kimse yok. Şimdi Anderson topu ileriye doğru şişirdi. Çok güzel bir pas. Şimdi Suarez'e hat-trick gelir mi? Luis Suarez. Suarez efsane bir gol. Luis Suarez uzak köşeye efsane bir gol attı. Gerçekten çok güzel bir gol Luis Suarez'den. Yavaşlatılmış gösterimde çok güzel bir hareket. Ve top yere iner inmez Ochoa'nın yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yan fileye vurdu. üç sıfır oldu. İçimizi de rahatlattı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Wakaso. Wakaso tekrar topu aldı. Luis Suarez. Ronaldo'ya. Ronaldo çok güzel pas. Lionel Messi'ye. Messi. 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 Arkadaşlar Lionel Messi. Transfer ettik. İlk golünü de attı. Ronaldo'nun asistinde kafayla asist yaptı Ronaldo. Lionel Messi. Tutulması imkansız arkadaşlar. Çok güzel bir aşırtma. Ochoa'yı da ters tarafa yatırdı. Ve golünü attı arkadaşlar. Şimdi Vezo. Lionel Messi top alabilecek mi? Şimdi Messi Ronaldo'ya attırabilecek mi? Ronaldo, Ronaldo ve Ronaldo. beş sıfır oldu arkadaşlar. Uzatmalarla birlikte beş golü bulduk. Çok güzel oldu arkadaşlar. on numara oldu. Önce Ronaldo attırdı. Sonra Messi Ronaldo'ya attırdı. Gerçekten harika. beş sıfır oldu arkadaşlar. Uzatmalar zaman yeterse bir gol daha atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım o zaman gelecekmiş. Şimdi Lionel Messi geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Wakaso. Şimdi Henry topu alırsa maç bitebilir. Suarez ve maç bitti arkadaşlar. beş sıfır galip geldik. Sizlerle birlikte gizli oyuncu açtık ve bu açtım gizli oyuncu serinin son gizli oyuncusu oldu arkadaşlar. Artık kadromu şekillendirmem lazım. Birden fazla hücum oyuncusu oldu. Onların hepsini bir arada oynatmak açıkçası beni bana göre değil arkadaşlar. Neymar'ı orta sahanın solunda oynatmak çok saçma bir şey. Ancak yapacak bir şey yok. Gizli oyuncu olarak gelmişti arkadaşlar. Arkadaşlar bir mağlubiyetimizi Reading'e karşı gir çık yapmıştık arkadaşlar. Onun dışında hiçbir şekilde mağlubiyetimiz yok.
Sizlerle önümüzdeki maçlarda Toulouse maçını arkadaşlar videosunu çekmeyi düşünmüyorum. Sizlerle birlikte küresel mücadele kupasındaki bir maç çekeceğim. Ve de bir transfer falan yapabilirim arkadaşlar. Defansta iyi bir oyuncu gelirse onu da düşünüyorum arkadaşlar. Diğer bölüme kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve ücretsiz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.